dört nokta beş şiddetinde bir deprem oldu. Ee, size gelen bilgiler nasıldı? Ne yaptınız?
Başta Pazarcık'ta hemşerilerim olmak üzere Kahramanmaraş merkez ve çevre ilçelerimizde hissedilen deprem ilçemizde büyük bir korkuya sebep oldu. Sayın Valimizin talimatları doğrultusunda ilçe kaymakamımız ilk etapta okulları tatil etti. Öğrencilerimizi evlerine intikal ettirdik. Ama maalesef son on yılın en korkutucu depremiydi. Çok kuvvetli bir şekilde sarsıldık. Halkımız sokağa döküldü. İlk etapta Sayın Kaymakamımla beraber, Emniyet Müdürümüz, Karakol Komutanımızla beraber Kaymakam Bey'in başkanlığında bir toplantı yaptık. Ee, mahallelerimizden seksen dört mahallemiz var. Ee, bu saate kadar olumsuz bir şeyi almadık, duyum almadık. O, onun mütakiben de Sayın Kaymakamımızla beraber halkımızı yatıştırmak amacıyla ilçe merkezinde, caddelerimizde, sokaklarımızda halkımızı rahatlatmak amacıyla biraz dolaştık. E, belli bir süre sonra halkımız normale döndü ve e, evlerine çekildi. E, bu saat itibariyle ilçe merkezinde hazır vaziyette bekliyoruz. Sayın Valimizin bize vermiş olduğu desteklerden dolayı da huzurunuzda teşekkür ederim. Sık sık telefonda görüşme yapıyoruz. Bize Kahramanmaraş'tan destek veriyor. AFAD hazır vaziyette bekliyor. Artçı sarsıntılar devam ediyor. Ee, İnşallah bu olumlu sonuç verir. Ama e, halkımızı sağduyuya davet ediyorum. Sakinleşmeye davet ediyorum. Ama artçılar da devam ettikçe halkımızda, hemşehrilerimizde bir tedirginlik var. E, tabii Kahramanmaraş deprem kuşağında, ilçemiz deprem kuşağında. Hepimize geçmiş olsun. E, bu tür depremlerden de tabii e, biz de ders alacağız. Yol haritamızı ona göre e, yürüteceğiz. E, çok kıymetli hemşehrilerimize, e, memleketimize e, geçmiş olsun diyorum çok kıymetli hemşehrilerime. Allah bizlere rahmetiyle muamele etsin. Daha büyük afetlerden memleketimizi, ülkemizi korusun. Ben e, Sayın Kaymakamla beraber bizleri yalnız bırakmayan, sürekli telefonla arayarak destek veren, güç veren, başta Sayın Valim olmak üzere Afet Teşkilatı'na, e, kaymakamlarımıza, belediye başkanlarımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, milletvekillerimize teşekkür ediyorum. Biz e, Pazarcık Belediyesi'nde, Kaymakam Bey'de, Kaymakamlık e, Merkezi'nde bir koordinasyon e, kurulu oluşturduk. Koordinasyon merkezinde hazır vaziyette bekliyoruz. Halkımız sakin olsun, rahat olsun. E, devletimiz bütün imkanlarına seferber edecek hale geldi teyakkuzda. Bu saat itibariyle de bu dakikaya kadar da hiçbir olumsuz durum yaşanmadı. İnşallah e, süreci bu şekilde götürürüz. E, bu arada e, basın mensuplarımıza da vermiş oldukları desteklerden dolayı özellikle de Mesut Bey'in Kahramanmaraş'tan gelerek burada Bize vermiş olduğu destekten dolayı da huzurunuzda teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.